Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz kızlar. Güzel bir model çıkardım. Yine hoş bir iğne oyasını tığ oyasına döndürdüm. Çok kolay oldu. Çok zarif bir model oldu kızlar. İki tane motif ben yan yana yaptım. Üçüncüsünü de sizlerle birlikte tamamlayacağız inşallah. Şöyle elimle düzelteceğim ben. Modelimiz ütüsüz kızlar. Elimle sadece hafif bir düzeltme ile tamamladım. Gerçekten çok güzel oldu. Dediğim gibi yapım aşaması da gayet kolay. Ekran görüntümü evet ayarladım. Gayet kolay da bir yapımı var hanımlar. Sizleri yormayacak bir yapılışı var. Yazmanın üzerinde de çok hoş gösterişli bir model oldu. Beğendiyseniz modelimi orada bir beğeni tuşumuz var. Ona tıklarsanız çok mutlu olurum. Sizlerin sayesinde de daha çok yani arananlarda ön plana çıkar ve birçok arkadaşımıza da sizlerin sayesinde model ulaşmış olur. Bu şekilde sizler de diğer arkadaşlarımıza yardımcı olmuş olursunuz kızlar. İki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yapıyoruz. Yazmamızın ilk köşesinden girdik. İlk tığ battığımızdan şöyle sık iğne ile kapattık. Şu son yaptığımı da alayım. Sık iğne ile kapattık. Biraz kameramızı ayarlayalım. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, 1 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, 2 oldu. 2 tığ battımın üzerine 3'er zincir çekerek 2 tane yuva yaptım. 1, 2 zincir çekip yazmamı tersini döndürdüm. İlk yuvadan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki yanındaki yuvaya girdim, kapattım. Biraz yakınlaştıralım mı? Daha net gözüksün. Kapattık. 1, 2 zincir çektim. Yazmamı tekrar düzünü döndürdüm. Tepedeki yuvamdan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battığımızdan girip sık iğne ile kapattık. Bu şekilde minik tepelerle çimenimizi oluşturuyoruz. Hemen yine ben 3 tane koydum kızlar. Sizlere de 3 tane tavsiye ederim. Yine 3 tane zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 1, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2. 2 zincir çekip oyamın tersini döndürdüm. İlk yuvadan girdim, kapattım. 1, 1, 2, 3 zincir çektim. Yanındaki yuvadan girdim ve 2, 1 olarak azalttık. 2 zincir çekip tekrar düzünü döndürdüm. Tepedeki yuvamdan girdim, kapattım. 1, evet 3 tane koymuşum. Bir an düşündüm 2 miydi diye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battımdan girdim. Sık iğne ile kapattım. Şimdi 1, 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 1, 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2, 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 3. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 4. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 5. 5 tane bu şekilde tığ battısı yaptık. 1 2 zincir dur. 2 3 4 5 6 zincir çektim. Yazmamın tersini döndürdüm. 1 2 3. yuvamdan girdim, kapattım. Burada şu tepemizle modelimizin arasında iki tane tığ battısı bırakmış oluyoruz. Bir zincir çektim. Oyamın tekrar düzünü döndürdüm. Yapmış olduğum yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çektim. İpim bir defa aldım. Aynı yuvaya girdim. 2 2 olarak çıktım. 1 2 3 4 zincir çektim. 4 zincir çektim. Yapmış olduğum ikili trabzanın aradan girdim, kapattım. İpim bir defa aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1 2 3 4 zincir çektim. Yapmış olduğum trabzanın aradan girdim, kapattım. İpimi iki defa aldım. Yine aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1 2 3 4 zincir çektim. Yine aradan girdim, kapattım. İpimi 3 defa alıyorum. Aynı yuvanın içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 2 ve 2 olarak uzun trabzan yaptık. 1 2 3 4 zincir çektim. Son yaptığım trabzanın altından girip kapattım. 4 oldu. Son kez 1 2 3 4 defa ipimi aldım. Aynı yuvanın içerisine girdim. <clears throat> Önce 1, sonra 2, sonra 2, 2, 2 ve 2 olarak uzun bir trabzanla yaprağımızı tamamlamış olduk. 1 2 3 4 zincir çektim. Son yaptığım trabzanı yine altından girdim, kapattım. Devamında bu trabzanın altından girip sık iğne yaparak aşağı yuvamıza kadar ineceğiz. 3 4 5 6 olmadı. 5 6 7 8 tane sık iğne yaptım. 9.'yu <clears throat> yuvama girdim, kapattım. <clears throat> Özür dilerim. Şimdi yaprağımızı bu şekilde tamamladık. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. İpimi 3 defa aldım. Tığıma ipimi 3 defa aldım. Aynı yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Yaptığım trabzanın altından girdim, kapattım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yuvama girdim, kapattım ve modelimizi kuracağımız dal kısmını da yaprağımızın yanına dal kısmını da tamamlamış olduk. Aynı tığ battısının içerisine giriyorum. Sık iğne ile kapattım. 1, 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım. 1, 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım. 2. Şimdi burada da 2 bıraktık tığ battısı. Burada da 2 bıraktık. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim.
Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım. 1, 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battımdan girdim, kapattım. 2. 2 zincir çektim. Oyamı döndürdüm. İlk yuvadan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yanındaki yuvadan girdim, kapattım ve azalttık. 2, 1 olarak azalttık. 2 zincir çekip tekrar döndürdüm. Tepedeki yuvadan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekip bir sonraki tığ battısından girip kapatıyoruz. Şimdi burada toplam ben 4 tane yaptım kızlar. Şöyle göstereyim hemen, bakın. 1, 2, 3, 4 tane yaptım. Bir tanesine hemen modelimin yanındaki ilk tepeden modelimi tutturdum, motifimi tutturdum. Geri kalan 3 tane de arada kiprik mesafemiz kaldı. Ben şimdi şuraya da bir tane yapıp ipimi koparacağım. Sarıyla devam edeceğiz. Evet kızlar, ben yanına 2 tane daha tepe yaptım. Bir tanesini motif kullanmak için, tutturmak için kullanacağız. Diğerini de fazladan yaptım. İpimi kestim, ucunu da yaktım. Çimenimizi tamamladık. Şimdi hemen sarım alıyorum. Tığıma ipimi sabitledim. Şurada yaprağımızın dibine dalımızı yapmıştık. Dalın tepesine 6 zincirle yuva yaptık. Yuvamdan girdim, sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çektim. Burada şimdi pipet kullanacağız kızlar. Ben şöyle kestim pipetimi, daha kolay oluyor kullanması. Bunlar normal şu küçük sütlerde veya meyve sularında bulunan pipetlerden kızlar. Her yerde rahatlıkla bulabilirsiniz. Dediğim gibi ben kolay kullanmak için, yani böyle minik bir çöp gibi olması için kestim. Bu şekilde daha pratik oluyor. Yazmama, tığıma takılmıyor. Birinci ilmeğimi taktım. Yuvama girdim, ilmeğimi aldım. 1, 2 zincir çektim. İkinciyi taktım. Yuvama girdim, ilmeğimi aldım. 1, 2 zincir çektim. Üçüncüyü taktım. Yuvama girdim, ilmeğimi aldım. 2 zincir çektim. Dördüncüyü taktım. Yuvama girdim, ilmeğimi aldım. 2 zincir çektim. Beşinciyi taktım. Girdim yuvama, ilmeğimi aldım. 2 zincir çektim. Altıncıyı taktım. Girdim yuvama, ilmeğimi aldım. 2 zincir çektim. Yedinciyi taktım. Girdim yuvama, ilmeğimi aldım. 2 zincir çektim. 8 mi oldu? 2, 4, 6, 8 sayarken unuttum. 8.'yi taktım. Son kez girdim yuvama, yine ilmeğimi aldım. 9 tane pipetimin üzerine ilmek taktık. Şimdi aynı yuvaya giriyorum. İlmek aldım, kapattım. Oyamın tersini döndürdüm. Bir tane daha zincir çektim. Devamında bu ilmeklerimizin boyunda minik bir örümcek yapacağız kızlar. İlmeklerimizle aynı boyda olacak bakın. Şöyle tutarsam bakın aynı boydalar. Şimdi pipetimizden ilmeklerimizi çıkarttık. Artık pipetle işimiz kalmadı. 1, 2 zincir çektim.
İlmeğimi, ilk ilmeğimi girdim, sık iğne ile kapattım. 2 zincir çektim, sıradaki ilmeğime girdim, sık iğne ile 2 zincir çektim, sıradaki ilmeğimi aldım, kapattım. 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 2 zincir çektim, son ilmeğimi alıp bakın bu döndü. Hemen elimle düzelttim, tığımla düzelttim, aldım. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Bütün ilmeklerimizi ikişer zincir çekerek tamamladık. Şimdi bir zincir çektim. Şu tepedeki en son yaptığımız yaprağımızın en uzun tepesindeki 4 zincirlik yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip oyamın düzünü döndürdüm. Şöyle kızlar, ilmeklerimizin o ortalarından değil, ikişer zincirle geçiş yaptığımız noktaya girdim. Bakın. Şöyle tutarsam neden net değilsin? Evet, böyle daha net oldu. Şöyle tam ikişer zincirlik geçiş yaptığımız noktalara giriyorum kızlar. Girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki araya giriyorum kızlar. Bakın, ilmeklerin ortalarından değil, ikişer zincirle geçiş yaptığımız noktalardan girdim, kapattım. 1, 2 zincir çekip yazmamı tersini döndürüyorum. İlk yuvadan girdim, kapattım. Şuradaki yaptığımız çimenin aynı işlemi yapacağız kızlar. 1, 2, 3 zincir çektim. Yanındaki yuvaya girdim, kapattım. 2, 1 olarak azalttık. 1, 2 zincir çekip tekrar yazmamın düzünü döndürdüm. Tepedeki yuvama girdim, sık iğne ile kapattım. Bakın 2, 1 olarak azalttık. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içerisine giriyorum. Bir sonraki değil. Modelimizi kurduğumuz en son 3 zincir çekip girdiğim yuvanın kendi yuvasına girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım. 1 oldu. 3 zincir çektim. Sıradaki 2 zincirle geçiş yaptığımız noktadan girdim, kapattım. 2 oldu. 2 zincir çekip tekrar döndürdüm. İlk yuvadan yine girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradakinden girdim, kapattım. 1'e düşürdüm. 2 zincir çekip tekrar döndürdüm. Tepedeki yuvadan girdim. Yine sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Bu zincirlerimizi sıkı çekin kızlar. Şöyle kalıp gibi dursun ayakta. Hemen aynı yuvaya, kendi yuvasına motifimizi, kipriğimizi yaptığımız kendi yuvasından girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradakinden girdim, kapattım. 1 oldu. 3 zincir çektim. Sıradakinden girdim, kapattım. 2 oldu. 2 zincir çekip döndürdüm oyamı. İlk yuvamdan yine girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradakinden girdim, kapattım. 2'ye 1'e düşürdük. 2 zincir çektim, tekrar döndürdüm. Tepedeki yuvama girdim, kapattım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım ve üçüncüsünü de tamamlamış olduk. Son kipriğimize geçtik artık kızlar. 3 zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Son örümcekle yaptığımız ilmeğimizle normal pipetimize taktığımız ilmeğin arasındaki son yuvadan giriyorum. İki zincirlik yuvadan girdim, kapattım. 2 zincir çekip döndürdüm oyamı. Yine ilk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradakinden girdim, kapattım. 1'e düşürdüm. 2 zincir çektim. Tekrar düzünü döndürdüm. Tepedeki yuvamdan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Aynı yuvaya kendi yuvasının içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çektim. Şimdi şuradaki yeşil çimenimizin ortasından değil kızlar. Şu iki zincirle dönüş yaptığımız yer var. Bakın burada. Yukarıda. Oradan giriyorum. Tam tepeden bakın. Girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir tane de zincir çekip artık ipimizi keseceğiz. Şöyle de temizleyeceğim hemen. Modelimizin hiçbir zorluğu yok kızlar. Yapılmayacak, olmayacak bir model değil. Yani eminim siz benden daha güzel, daha şahane yapacağınızı inanıyorum. Şöyle hemen elimle bakın. Şöyle düzelttim mi? Yani ütü bile istemez diyebilirim. Ütüsü de çok kolay olur. Tersinden üzerine bir tülbent kapatıp güzel bir ütüyle şahane bir çeyizlik model çıkarabilirsiniz kızlar. Benim gibi iğne oyası bilmeyen arkadaşlarım için tam bir model oldu. Çok şahane oldu. Çok beğendim ben. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı kızlar. Şöyle bir ekran resmi bırakayım hemen sizlere yakından. Bu şekilde de ekran resmi bırakıyorum. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.